Günüm karardı, kara bir kaleme hükmü verdim. Yazdı sayfalarımı bilmeden ve küfrü bana hükmeden. Kütleden ağır basan nefsiyem ve kalabalık içimde, üstüme gelmeyin artık okyanusta kaybolan ben. Durdu vaktimiz vasat kalır hayatımız, mahallemizde gezemez olduk kaçıncı kattayız. Biter ve anla artık katledildi gizlilik, milim milim gider siren ışık. Herkes trafikte, lambalar kapansın öncelikle. Yakıt sınırlı yanılmayla sağ mı solu mu, hadi bakalım kim saymakla akılda tuttu çizgileri Sercan Özdemir. -12 1. Bana bugün alemi sormayın, dalgada mertebe yüksekleri bile bilemedim artık kaçamam, arkada kalabilir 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 benden rap. Düze çıkalım gibi çabalama vakti mi geldik ve gecemi gündüzüme katabilir ama ben bunalıma girmeden takıldım yeah.
Maskelerde takıldı, red çekildi ve kesin kesin karar çıkarttı at. Dolarlar havada uçtu gitti. Elimde kalan çöp ve birkaç şişe de orada var. Odamda ses kasar mimiklerimde tribi kovalamam. Ses çıkmıyor sanma sakın, volüm bizde tavanlarda. Arkandaki itlerle Diago içtimada bas ve tiz bir yola daldım, yoluma baktım harbiden. Yaptım bu rap tokat değil şamardı sahiden. Eskilenmiş egonu sikeyim malını faniden. Ateş çıkar Tanrı'nın yarattığı ses telinden. Mevzular içinde büyüdüm, önüne gelene çelme tak. Fark tarz arama bende, rhyme'ım yanında hip hop.
Merakı peşin para sizde var mı deşin yara keşin yaşamın eşinde yapabilir misin ha? Benim için bir sigara yak ve seyret. Sokakları bilmezsin aga, çık ve keşfet. Evet 2 gün oldu uyuyamadım ben hala. Gözüm açık bakıyorum sana, yok mübalağa. Rapim benim yolum yoldaşım turntable. Yanımda olanım olmasaydı kalırdım ben zorda. Moruk bu kez seni karın sikmiş 60+5 para geç cana sordun sual neden alnın kara. İçkime adım bey benim, beni ara artık gay sesin fake, bunu yala bunu yala. Evet kor sana BPC'de kezap olur yakar senin surat hele seni sikerim ama. Frankenstein, Duman Time, Cash Line, Drying Prime, Dayan Mark Bazel, Sayın Bayan.
Günüm karardı, kara bir kaleme hükmü verdim. Yazdı sayfalarımı bilmeden ve küfrü bana hükmeden. Kütleden ağır basan nefsiyem ve kalabalık içimde, üstüme gelmeyin artık okyanusta kaybolan ben. Günüm karardı, kara bir kaleme hükmü verdim. Yazdı sayfalarımı bilmeden ve küfrü bana hükmeden. Kütleden ağır basan nefsiyem ve kalabalık içimde, üstüme gelmeyin artık okyanusta kaybolan ben.